Hilal Hanım, merak etmeyin, yani dediklerinizin hepsi doğruysa zaten dinleyeceğiz ve göreceğiz. Ben her zaman bu programda kadınlardan yanayım. Ee, yani tabii erkekleri <laughs> ne, ne erkek erkekleri Koruma Derneği'ndeki üye olanlar bana tabii eleştirebilirsiniz.
Sizi bir konuda eleştirebilir miyim? Yayına başlarken dediniz ki kadınlar ve çocuklar bizim ince çizgimiz dediniz.
Başım başımın üzerine yeriniz var. Evet tabii ki.
Neden erkekler değil?
Öyle ama.
İşte bu yüzden ben buradayım, biliyor musunuz?
Neden biliyor musunuz?
Bu yüzden Erkekleri Koruma Derneği var ve ben bu yüzden onlar sayesinde buralara kadar geldim.
Geçen gün bir Süleyman Bey, neden biliyor musunuz? Ben herkesi dinliyorum ama ben mağdur olan kadınların ve mağdur olan çocukların yanındayım. Bir de mağdur olan erkek varsa onların yanında da yer alırım.
Bu mağdur mu şimdi?
Ben dinliyorum şu anda, bilmiyorum ama neden özellikle kadınlar biliyor musunuz? Geçtiğimiz günlerde bir günde Türkiye'de yedi kadın öldürüldü aynı günde, biliyor musunuz? Bir günde yedi kişi öldürüldü. Yedi kadın, yedi anne, yedi eş.
O kadınları öldürenlerle ben aynı kefeye konulmak istemiyorum hiçbir zaman.
Yo yo as, asla ben o anlamda, o yüzden ben
Onların o eylemi yapması yüzünden ben bugün mahkemede hiçbir şeyim dinlenmedi.
ben kendim Ben kendimi kendim için söylüyorum yani biz beni eleş beni eleştirdiniz ya, o yüzden e, o yüzden söyledim.
Bakın.
Kendimi anlatmak için söyledim.
Bence en azından sizin gibi program yapan e, değerli insanların bununla başlaması lazım.
O yüzden buradasınız.
Yayın girişini onu demeniz bile açıkçası e, beni rahatsız etti ve bütün erkekler etmiştir eminim. Çünkü en başta bu iş medyadan başlar, televizyondan başlar. Hı hı. Medya bize neyi gösterirse biz onu yaşarız. Medya bize kadın mağduriyetlerini gösteriyor.
Bakın bir şey söyleyeyim mi?
Erkek mağduriyetlerini göstermiyor.
Mağdur olan herkesin yanındayım ama bu ülkede, bu ülkede bizim ülkemiz için söylüyorum. Bağcılar'da, Bağcılar'da bir tane kansızın, bir yaratığın, bir yaratığın o mahalledeki çocuklara neler yaptığını ben burada bir daha telaffuz etmek istemiyorum.
İşte bunu bir
Okudu, Twitter'a aydın bir insansınız.
bu
Görmüşsünüzdür. Şimdi bakın ben ben sizi zaten size size karşı biri olsaydım sizi misafir etmezdim.
asla bana karşı olduğunuzu düşünmüyorum.
Karşı değilim. Merak etmeyin, merak etmeyin.
Teşekkür ediyorum buraya kadar dert, e, davet ettiğiniz için. Bakın oradaki o pisliği yapan insanı ben de kınıyorum. Benim gibi Erkekleri Koruma Derneği üyeleri ya da bütün erkekler de kınıyor tabii ki. Bununla ilgili bir problem yok.
Herkes bir herkes bir çığlık atmalı biliyor musunuz?
Ama sürekli erkeklerin bunu yaptığına dair haberler, sürekli bunları.
Siz mağdursanız sizi dinleyeceğiz. Hilal Hanım'ı da dinleyeceğiz. Mağdur kimse onun yanında yer alırım ben. Hiç merak etmeyin.
Hı hı.
Gerçekten inanın bana. Yani siz de mağdur erkeklerin sesi oluyorsunuz şu anda. Öyle öyle düşünün yani.
Evet, çok şükür.
Şimdi
Şükürler olsun ki böyle bir e, şeye gelebildim yani en azından.
peki Hilal Hanımcığım, ben sizi de bekliyorum. Sizin başka dediğiniz gibi telefon, bilgi, belge ne varsa lütfen. Ee, yani sonuçta elimden geleni yapacağım. Siz bana neden geldiniz? Çocuğunuzu göremediğiniz için. Ben de bu programda şimdi bakın şunu söyleyeyim ben de burada.
Ama konu başka yerlere gitti burada ben.
Şu anda ikinizin, ya ben ne Hilal Hanım'ın yanındayım, ben de sizin yanınızdayım.
Evet.
Çocuğunuzun üstün yararı için e, bu yayını yapacağım. İnşallah da e, sağlıklı bir şekilde yapacağım. E, yani zaman zaman kadınlardan yana yer alıyorum ama yirmi beş yıllık meslek hayatımda çok etik olduğumu hiçbir tevazu göstermeden söyleyebilirim. E, hiç arka bahçem yoktur.
Teşekkür ederim.
Kimse sayesinde de bu yerlere gelmedim. Kendi emeğimle geldim. Etik değerlerim olduğu için de geldim.
Ee, söyleyeyim size bunu açık bir şekilde söyleyeyim.
Kimsenin sayesinde buralara geldiğinizi hiçbir zaman söylemedim.
Yo yo ben kendi adıma söylüyorum sizi.
Evet.
Merak etmeyin, mağdursanız sizin için elimden geleni yapacağım.
Benim mağduriyetim, benim mağduriyetim çocuğumla ilgili ve adaletin erkeklere bakış açısıyla ilgili.
Daha doğrusu çocuğunuz için. Çocuğunuz için bunu yapacağım. Tamam.
Erkeklere nasıl baktıkları belli. Lütfen susturmayın, rica ediyorum.
Yo yo ben sadece e, diğer aileler de bekliyor dışarıda. Çok onları söyle.
Ee, olabilir, lütfen iki dakika ayırın. Erkeklerin mağduriyeti bugün çok had safhada. Ben bunu yaklaşık e, dokuz aydır yaşıyorum. Ben, benim bugün duruşmam vardı. Sabah duruşmadan direkt buraya geldim.
Tamam.
Duruşmada ben dinlenmedim bile. Eşimin söyledikleri her şey harfi harfine not alınırken benim hiçbir dediğim yazılmadı. İki satır bir şey yazıldı. Üstüne basa basa devletin verdiği pedagog raporlarında çocuğum beni görmek istiyor, yatılı kalmak istiyor ve annem babana gidersen e, eğer bir daha beni göremezsin, kitaplarını arkadaşlarına verim diye tehdit ediyor diyor.
Hı hı.
Bunların hiçbiri görülmüyor. Ama ben hiçbir şey yapmıyorum. Annemle beraber çocuğumu dövdüm diye iddia edilip şu an çocuğumdan uzaklaştırıldım. Bugün derdimi tekrar anlatmak için mahkemeye çıktım. Konuşturulmadım bile. Sizin benim yanımda gelen basın sözcüsü arkadaşınız Sıla Hanım da şahit buna. Neler olduğuna, neler yaşandığına lütfen sorun, anlatacaktır. Erkeklerin nasıl mağdur olduğuna.
Hepsini biliyorum. Ben e, siz de buna güvenin. O yüzden ben tabii kendimi anlatma gibi derdim yok. E, tarafsızlığıma güvenmenizi rica ediyorum.
Evet.
Elimden geleni yapacağım. Çocuğunuzun üstün yararı için, Hilal Hanım'ın ve sizin ortak çocuğunuzun üstün yararı için.
Ben buradan şunu demek istiyorum. Ben yarın eğer buraya çağırırsanız gelmeyeceğim, belirteyim. Hı hı. Çünkü konu benim çocuğumu görme hakkımdan ve e, erkeklerle ilgili problemlerden, yani erkeklere uygulanan yasal problemlerden dışarı çıktı artık. Konu daha çok benim eşimle daha önceki sıkıntılarım vesaire vesaire.
Ama
Ve delilsiz, ispatsız birçoğu, evet ispat olanlar vardır. Siz burada sordunuz, teşekkür ederim. O Kıbrıs'a gittiğin görüntüler boşandıktan önce mi boşandıktan sonra mı, kendisini bu tarz olaylara çarptırmaları çok fazla.
ama bu noktaya gelmenizin bir nedeni var. Onları anlatıyor Hilal Hanım.
Nedeni karakteridir zaten. Burada bana narsist diyen insan varsa ben bütün psikologlar karşısında çıkmaya hazırım. Burada eğer
Ee, şimdi Süle- Süleyman Beyciğim, ben şimdi bu konuşmayı burada milyonların önünde yapmak istemiyorum. Bunu İçeride konuşalım ama çocuğunuzun gerçekten bazı şeyleri ortaya çıkmasını istiyorsanız da bazı şeyler yani konuş, konuşmak da gerekiyor. Konuşmadan hiçbir şey olmaz. Bu sizin kendi tercihiniz ama Hilal Hanım yarın burada olacak. Birçok iddiayla burada olacak.
gelsin.
Bu noktaya gelmesinin de nedenlerini konuşmak lazım. Siz zaten yedi yıl öncesinde yaşananları anlatınca o da bazı şeyleri anlatmak durumunda kaldı.
Hı hı.
İddia etti daha doğrusu. Merak etmeyin. Bence e, yani medya önemli bir güç. E, siz nasıl isterseniz ama ben sizi misafir etmek isterim. Ekip arkadaşlarım sizle konuşsunlar.
Teşekkür ederim.
E, İnşallah çocuğunuz en sağlıklı karar neyse o olsun kızınız için, evladınız için.
Sağ olun.